Evet. Balkanlarda gördüğünüz karşıki dağlar Balkanlar. Arka taraf Şarköy, Mürefte, Hoşköy, Uçmakdere. Değil mi? Yanlış mı?
Doğrudur hocam.
Evet. Biraz daha ötesi Gelibolu, Çanakkale. Çanakkale ile Tekirdağ arasında bir yerdeyiz. Ağantaş Mahallesi. Uyan ey gözlerim gafletten uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan. Azrail'in kastı canadır inan. Uyan ey gözlerim gafletten uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan. Seherde uyanırlar cümle kuşlar, dilü dillerince tesbihe başlar. Tevhid eyler dağlar taşlar ağaçlar. Uyan ey gözlerim gafletten uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan. Uyan ey gözlerim <clears throat> gafletten uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan. Benim Murat kulun suçunu affet, suçunu bağışlayıp günahın refet. Resulün sancağın dibinde haşret. Uyan ey gözlerim gafletten uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan. Uyan ey gözlerim gafletten uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan. Evet, Muhayyer Kürdi'ye devam. Muhayyer Kürdi makamı.
Çok sevdiğim makamlardan biridir muhayyerler. O yüzden çoğu zaman Muhayyer Kürdi söylerim.